Öğretmenim, sizden istediğim küçücük bir şey var. Um, kumbarama yarım kilo demir tozu döktüm. Ayrıştırmama yardım edebilir misiniz? Yarım kilo ne yaptın? Merhaba Servetin Cephesi, ben Batın. Sizlerle karışımlar ayırma yöntemlerini inceleyeceğiz. İlk ayırma yöntemimiz mıknatısla ayırma. Bu ayrıştırma yöntemi için bozuk para, mıknatıs ve demir tozuna ihtiyaç duyacağız. Bildiğiniz üzere mıknatıslar demir, nikel ve kobaltı çeker. Bu özellikten yararlanarak madeni parayı demir tozuna ayrıştıracağız. Demir tozu demirden yapıldığı için mıknatıs demiri çekecektir. Ve bunun sonucunda da madeni para demir tozuna ayrılmış olacaktır. Bir diğer yöntemimiz de yüzdürme ile ayırmadır. Bu ayrıştırma yönteminde su ve öz kütle farkından yararlanılır. Ahşap parçalarının öz kütlesi kumdan daha az olduğu için bu karışım suya atıldığında ahşap parçaları yüzecek ve kum batacaktır. Şimdi soruyor olabilirsiniz. Bu kum ile suyu nasıl ayıracağız? Elbette süzme yöntemiyle. Süzgeç sayesinde sıvı aşağı iner ve katı yukarıda kalır. Şimdi değineceğimiz yöntem kristallendirme ile ayırmadır. Bu yöntemde katı ve sıvı ısı aracılığıyla ayrılır. Bu deneyde ispirt ocağı ile tuz ve suyu suyu buharlaştırarak ayrıştıracağız. Şimdi yapacağımız ayırma yöntemi ise eleme ile ayırmadır. Eleme ile ayırmada tanecik boyutundan faydalanılır. Tanecik boyutları farklı olan mercimek ile şeker bir elek yardımıyla birbirinden ayrılmaktadır. Elekten geçirildiklerinde mercimek yukarıda kalır. Bir diğer ayırma yöntemimiz ise ayırma hunisiyle ayırma, yani yoğunluk farkıyla ayırmadır. Sıvı sabun ambalajından kendime bir ayırma hunisi tasarladım. Bu ayrıştırma yöntemimizde zeytinyağı ile su arasındaki yoğunluk farkından yararlanacağız. Bildiğiniz üzere zeytinyağının yoğunluğu sudan daha az olduğu için zeytinyağı yukarı çıkacaktır. Zeytinyağı yukarıda, su aşağıda olduğu için kapağı açtığımızda ilk önce su aşağı. Bu yöntemi kullanarak bu iki sıvıyı birbirine ayrıştırmış oluruz. Dersimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler.